Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize hoş geldiniz. Şimdi biz gördüğünüz gibi bahçedeyiz. Bugün biraz bahçe işleriyle uğraşıyoruz. Hemen size Hüseyin'i de göstereyim, sesi geliyordur. Hüseyin de burada iş başında.
Merhaba.
<laughs>
Çakıldan çıkan pis otları temizliyoruz.
Daha önceki videoda göstermiştim.
Şöyle.
Bu da İsveç çapasıymış. <laughs> Bilmiyorum yani, tuhaf değişik bir şey ama çalışması kolay, pratik. Sadece biraz güç istiyor.
Aynen kas yapıyorsunuz bununla. Şunu mesela.
Evet. Böyle yapıyormuşsunuz. Ben biraz yaptım. Benim kollar tamam.
Yani bayağı kas yapıyor.
Evet, kollarını bayağı çalıştırıyorsun.
Ki burayı almayacağız. Böyle yürüdüğümüz yerleri alacağız. Şura komple alınacak. Arabanın girdiği yerler falan alınacak.
Şuraları.
Burası zaten çimen olduğu için şura pek göze batmıyor.
Ha, evet. Şu çakılda çıkanları alacağız ya. Şuraları. Şurayı biraz Hüseyin yaptı.
Yani şunları alacağız. Şunları, şurayı komple alacağız.
Evet, şuraları. Şurayı yaptık biraz. Ben de şunları tırmıkladım. Nedense bu pis ottan kurtulamadık.
Buraya taş döşenecek.
Evet, taş döşeyince herhalde kurtulacağız artık.
Bilmiyorum ne zaman. Evet. Buraya yüz metrekare taş olacak burası.
Havada bugün güzel. Yani güneşli güzel ama tabii biraz soğuk. <laughs> Güzel dediğimiz on derece falan mıdır? Begüm de dışarıda. Begüm.
Her yerde evet.
Ne haber? Bulem de burada. Bulem okula gitmedi bu hafta, hasta. Bu ara Bulem'in üzerinde bir şeyler var. Hep hastalık. Ayağını düzeltmeden hasta oldu.
Kendini korumuyor ki.
Gözü şişti. Sesi değişik. Burnu akıyordu. Anlamadım yani. Biri bitmeden biri geliyor. Bulem. Hı? Böyle Hüseyin çalışıyor. Ben de izleyeceğim. <laughs> Bu arada arabayı da çalıştırmış Hüseyin herhalde. Mustang'i de mi çalıştırdım? Demin sesi geliyordu.
Aynen üç ay, iki ay oldu çalıştırmaya. Çalıştırayım biraz dedim.
Neyini değiştireceksin?
Baskı balatası.
Ha.
bin beygirlik baskı balatası aldım. Onu da kendim değiştireceğim. Ee, önümüzdeki ay tamirhane boşmuş. Arkadaş bana verecek tamirhaneyi. Cuma günü başlayacağım. Pazara kadar yetiştireceğim. Yaparım ya. Elimden her iş geliyor. Baskı balatası da değiştiririz.
Yaparsın ya, ne olacak?
Yaparım yani.
Senin yapmadığın tamir işi mi var? Çoğu işini yapıyorsun zaten, yaparsın. Bulem ne yapıyorsun?
Süper.
Şu köşeyi de yapacağız mı?
Fazla uzaylı sabunu yapacağım ben.
Şu köşeyi. Oy. Ora bayağı köklenmiş.
Orayı büyük çapayla da yaparız.
Olabilir. Türk çapamız da var. Hem uzun hem kısa. Sadece çalışacak <laughs> insan lazım.
Aynen, çalışacak adam lazım.
Bunu böyle yukarıya doğru itiyorsun ya, daha kollarında güç harcıyor. Aslında sen yaparken pratik gibi, ben yaparken zor geldi bana.
Şurası ya, bunun taktiği var. Şimdi sert zemine girdiğin zaman kolunuzu acıtıyor. Onun için böyle tutup yaparsan, devam edersen hep yumuşak zeminde devam ediyorsun.
Ha.
Yeni yeni yapmıyorsun.
Anladım belki.
Hani şu küçükler yoruyor. Mesela tek şurada var, o yoruyor.
Evet, anladım.
Ama devamı varsa
Belki de ben tam o dediğin gibi yapmadığım için.
bir soktuğun zaman mesela şu böyle alırsam yorar. Ama şurada üç dört tane var mesela. Bu yana doğru alırsam
Anladım ne demek istediğini. Mustang'ine gelmesin taşlar.
gelmez. <laughs> Ben yapıyorum çünkü. Sen yapsaydın izin vermezdim.
Ben yapsaydım gelme ihtimali vardı. Orada otu çıkaracağım derken taşlar fırlayabilirdi.
Evet, arabayı da yıkayacağım belki.
Bugün mü?
Hmm, bayağı toz tutmuş. İki aydır. Üstünü örtseydik iyi olurdu.
Aslında brandası var, üstünü örtebiliriz.
Da fare gelir diye korkuyorum.
Fare mi?
Evet.
Brandaya mı?
Hayır yani içi korunaklı falan ya.
Ben fareden
Ha.
Alttan girerse. Şurada fare zehri var. Bayağı yemişler bak. Git bak.
Yemişler mi?
Bayağı yemişler.
Ay bir fare var ya dışarıda. Ben bakıyorum buraya bir şey tutmamış fare falan diye ama yenmiş.
Bak.
Arabaya fare gelecek diye korktuğu için Hüseyin. Oo, bunu kemirmişler bak. Bayağı yemişler.
O zehirli mi?
Büyüktü o.
Evet, bunu yiyen fare ölüyor. Şurada bir kapan vardı. Var hala. Ütlösü olmuş. Bu acayip bir kapan. Çok hafif bir kapan. En ufak bir sarsıntıda
Korkuttu beni.
<laughs> Korktun mu? Öyle işte. Kapan kuruyor.
da
Hı.
kuşlar geliyor buna nedense. İçine yem koyuyorum. Kuş gelip hafifçe gagasıyla alıyor. Korkuyorum kuş ölecek diye. Onun için içine yem koymadım.
Hmm. Bence de koyma ya. Fare tabii gelir mi onu bilemem yemsiz ama.
Onu daha gizli bir yere koyman lazım. Hani kuşun ulaşamadığı bir yere.
Zaten arabayı yapınca şey garaja götüreceğim. Burada durmayacak ya araba kışın.
Aynen.
Az kaldı yani.
Kızın seni çağırıyor.
Evet. Begüm ne oldu? Begüm de uyuyacaktı ama. Şey şapkasını açsana ablası.
Açtım.
Heh.
Geri şey yapıyor.
Begüm.
Yardım edeceğim.
Hmm, sen de yardım et hadi babana. <laughs> Yoruldun mu?
Ben de yoruldum.
Kolu yoruyor bu çapa.
Bayağı güç harcıyorsun. Evet, benim kollarım yoruldu.
Evet, kollarım şu an kaslı hissediyor kendini de kas yok.
<laughs> Vallahi kollarında şey acır kesin kolları.
Evet.
Yarın öbür gün.
Ben de yoruldum.
Sen de mi yoruldun?
Evet.
Buğlem de çapayla çapalıyor. Hadi yap bakalım Buğlem. Bayağı temizledik ya. Şu kısım şöyle temizlendi.
Anne, anne, ben ve baba düşünüyor.
Şurayı zaten yapmayacağız. Şu kenardakileri yapacağız.
Anne, ben ve baba düşünüyoruz burada taş var olacak büyük.
Heh. Evet. Buraya
Evet, düşünüyoruz.
Bunlardan.
<laughs> düşünüyoruz, düşünüyoruz. <laughs> İyiymiş.
Düşün düşün, nedir işin?
Yaptıracağız inşallah ya. Bu otla çakılla uğraşamayacağız. Eve de çok pislik geliyor.
Ustayla konuşayım da kar düşmeden bakalım yapabilecek mi, yapacak mı?
Aha.
Çünkü
Aslında ama ne zaman yapıyorlar bunu? İlkbahar, sonbaharda mı yapıyorlar? İlkbaharda mı? Yaz gelmeden.
bilmiyorum, yaza, yaza da yaptırabiliriz.
Yani yaz gelmeden.
Çünkü bura komple kalkacak. Bütün toprak, çimen, her şey kalkacak buradan.
Hmm. Mecbur kaldıracağız. Zaten şuralarda hiçbir şey olmuyor. Çok gölge olduğu için çiçek falan hiç olmuyor.
Onun için bayağı bir iş var. Sadece taş al koy değil yani. Buralar kazılacak, edilecek.
Bakalım.
Bayağı iş var.
Usta bulmak biraz sıkıntı da bulursak belki yaptırırız seneye. Bir kahve içelim.
Evet.
Kahve molası.
Kahve molası mı?
Aynen.
Süper ya.
Ben de dondurma yiyorum.
Sen de çok seversin. <laughs>
Sen de içiyor musun kahve?
Buğlem sen ne içeceksin?
Sen su iç.
Sana da başka bir şey getirsin anne.
Meyve suyu.
Tamam.
Yol nasıl oldu?
Bence güzel oldu. Çimen de büyümüş. Hatta daha bile yani şey değil mi? Kısalsak olur ama bence gerek yok.
Ya buradan büyüyüp böyle geliyor. Daha çok yandan alsak mı?
Bence böyle kalsın ya.
Yamuk durmasın ya, bari şuradan düz alalım da.
Böyle biraz iyi.
Yani geçtiğimiz yolları yaptık. Araba garajını da yaptık. Sadece köşeler kaldı.
Şurayı.
Oraların acelesi yok.
Aynen o köşe kaldı. O köşeyi zaten şimdi Hüseyin bana yaptırmaz. Arabası var diye. Buraları bitti. Atacağız işte şunları. Eldiven. Eldiven vardı değil mi garajda?
Var.
Şu, el arabasına koyup bu çimenleri de atmalı. Çimenleri de keseceğiz ama bilmiyorum bugün kesebilir miyiz? Begüm. Begüm de uyudu uyandı. Ben de biraz yaptım da e, benim kollarım yoruldu ya.
Zaten hep ben ya.
Vallahi biraz yaptım. Ben ne kadar çok yaptım ya. Buraları hep ben yaptım.
Tabii.
Hava yani güneşli, güzel. Bugünü bulmuşken <laughs> soğuk ama bir şey olmaz, çalışınca ısınırız.
Aynen, şu otlara baksana. Bisikleti saracaklar yakında.
<laughs> Aynen şey gibi. Bu otlar biz aldığımızdan beri vardı. Ne kadar azaltsak da gitmiyor yani. Acayip pis bir ot. Hala var buralarda. Çoğu yerinde yok bahçenin ama bu kısımda hala biraz var. Ee, daha çalışacağız mı?
Evet. Çapayla işim var benim. Şuraları yapacağım.
Ha.
Bu da Turkish Barter çapası.
Aynen, bizim orada çapaların sapı kısa. Bartın'da böyle uzunmuş. Ağzı da dar. Değişik. Bana biraz farklı geldi ama iyi olan çok eğilmiyorsun. Bir de normal bir tane daha ufak çapa vardı bizim. Ondan eğiliyorsun tabii bayağı. Vay be, sen bildiğin çapacı mısın ya? Bayağı iyi çapalıyorsun. Kök atmış ya çimler. Otlar köklenmiş.
Aynen. Daha devamı gelecek buranın. Daha şunu alayım. Şu daha iyi.
Bence böyle iyi işte, düz oldu.
Hala yamuk görüyorum ben.
Ya önemli değil. O yamuk olsun, o kadar zarar etmez. Öyle yok, bence böyle bakınca güzel görünüyor. Zaten bu yeşil alanda kalkacak dedi, demin de dediğimiz gibi. O yüzden çok da önemli değil.
Arkadaşlara gösterelim tam nereye düşündüğümüzü de. Ona göre yorum yapsınlar.
Nereye gidiyor?
Komple bura taş olacak. Toprak, çimen kalkacak.
Şurası.
Buraya kadar taş olacak.
Aa, oraya kadar yapacağız mı taşı?
Buraya kadar taş olacak. Komple bura. Çünkü burayı kullanmadığımız alan yokuş aşağı gidiyor.
Evet.
Hatta buraya kadar taş olacak. Buraya duvar gelecek. Duvar yapılacak buraya. Yükseltilecek. Bura kullanma alanımız olacak. Bisiklet vesaire.
Buraya da zaten makine hep takılıyor. Bura çok yokuş olduğu için.
Aynen, çimen robotu buraya girmiyor. Tepe olduğu için.
Ya takılıyor. Yapıyor ama.
Takılıyor. Sırf oraya geçsin diye bir sürü para verdim ekstra.
Evet, ona göre aldıydık güya ama yine de beceremiyor.
Makineyi ona göre aldıydık ama yine de para etmedi.
Ha, burayı komple kaldıracağız diyorsun yani.
Evet, süper olacak.
Yani mantıklı. Bisikletlerimizi falan buraya dizebiliriz. Taş olursa daha temiz olur hem.
Eve pislik girmez.
Yeşillik alanımız biraz şey oluyor ama azalıyor da önemli değil, aşağısı var.
İsveç'te her yer yeşillik. Ya yeşillik görmek istemiyorum. Her yer beton olsun ya.
<laughs> Her yer beton olsun. Bahçemiz de böyle duruyor. Ya neredeyse bu yaz hiç olmadı değil mi? Mangal falan da çok yapamadık. Bugün havanın böyle güzel olduğunu bilseydik et çıkartırdık, mangal yapardık aslında.
Mangalı ben yapıyorum hatun, sen yapmıyorsun.
<laughs> Ben de organize ediyorum. Organize etmek de bence bir iş.
İyi.
Yarın güzel olursa yarın yaparız belki mangal. Evet, Hüseyin'in isteğine göre mangal o yaptığı için o isterse yapıyoruz.
Olabilir.
İstemezse yapmıyoruz.
Kızım.
Begüm de bizim yanımızda.
Bey.
Onun da kalın tulumunu giydirdik üşümesin diye, sabit yatıyor ya.
Sen babayı mı gördün? Ne kızım?
Onu da böyle kalın tulumunu giydirdik bebek arabasında kendi kendine oynuyor. Hatta ellerini bile anne içine sokmuş değil mi Begüm? Anne ellerim içindeyken nasıl oynayacağım? He?
Odunları yakacağız. Haklısın. Mangal yapmak lazım.
Yani.
Hep bahçeden çıkan odun bunlar.
Evet, çok güzeldi.
Kiraz ağacından, eski ağaçlardan.
Babam dizmişti değil mi bunları?
Evet, şu kiraz ağacı.
Ay daha orada da var, doğru. Ben diyorum.
Bu da eski bahçeden çıkan ağaçlar.
Ben diyorum sana işte mangal yapalım. Yakalım.
Bunu evde soba olsa bitiremeyiz hatun.
Aa, sobamız olsaydı keşke. Güzel olurdu. Ben e, ilk pandemi yok. Elektriğin ilk e, fiyatlarının uçtuğu zaman çoğu kişi yaptırdı soba evine değil mi? Elektrik kesintisi falan olacak diye.
Yaptırsa bu sefer odun pahalı.
<laughs> Ben hatta Hüseyin'e yaptıralım demiştim.
<laughs> Elektrik daha ucuz.
Hüseyin çok e, şey dedi, masraflı bir iş dedi. Böyle Türkiye gibi getir sobayı tak falan <laughs> baca çıkar olmuyormuş. Ee, işte ne yapıyordun? Belediyeye başvuru yapıyordun. Adam geliyor bakıyordu falan.
Ev ahşap olduğu için evin ortasından kanal kazılıyor.
Hmm.
Kanal etrafı beton oluyor.
Bir de bilir kişi gelip bakacak falan.
Baca yapıyorlar açıkçası. Heh, onun için uzun iş.
Yani e, aynen. Bayağı uzun ve masraflı bir iş dedi. Sonradan vazgeçtik. Bence iyi ki de vazgeçmişiz. Güneş enerjimizi gösterdin mi sen? Güneş enerjisi taktırdık bu arada. Yani güneş enerjisi ama elektrik üretiyor şurada aparatı. Yani mesela bugün elektriğimiz bedava olmuş o da güneş olduğu için. Kullandığımız elektrik.
Aynen, bütün kullandığımız elektrik.
Görebiliyoruz ne kadar ürettiğini. Öbür tarafta güneş çok gören yerde çatıda. Otları da mı alacağım? Size bu arka taraftaki bahçemi de göstereyim. Buraya çilek ektim. Şimdi onları suladım. İnşallah seneye olacak. Domateslerim de şöyle yapraklarını kopartmıştım. Biraz daha güneş görsün diye. Bayağı kızaranlar var. Tam daha kıpkırmızı olmamışlar ama maydanozuma su dolmuş. Çok yağmur yağdığı için. Burada da çeri domates var. Ufak şu kahvaltılık domateslerden. Ama bunlar patlıyorlar. Sanırım soğuk olduğu için artık olgunlaşamadan çatlamışlar. Böyle bunları da herhalde toplayacağım. Çok güzel dökmüş baksanıza. Ama bunları toplayacağım. İçeride artık şey yapsınlar. Sanırım bundan sonra pek güneş olmaz. Ya da birkaç gün daha beklerim.
Baktın mı fiyatına?
Evet, welcome to Sweden. Eğer bunu alırsak bu lastiği el arabasına, lastiğimiz patladı. Şambeli düzelttim, olmuyor. üç yüz elli kron bu. Eğer komple el arabası alırsak bu lastikle beraber el arabası içinde dahil oluyor fiyatın otuz euro. Yani üç yüz kron.
üç yüz kron. Daha ucuz. El arabası alalım o zaman. Tekere hem daha fazla para vereceğiz. Hem sadece teker alacağız. El arabası alsak.
Öbür el arabasını ne yapacağız?
Aynı bizimkinden mi el arabası ama? Yoksa daha kötü kaliteli mi el arabası?
Hı. Aynısını.
Öbür el arabasını da <laughs> bilmiyorum.
Ona da şambel alırız. Ne yapalım? İki el arabamız olur.
Ay iki el arabası da bir şey.
Hayır.
Hmm, çok tuhaf ya gerçekten. El arabasını kullanacaktık. Bahçedeki çöpleri atacaktık ama o kestiğimiz otları Yula'ya geldik. Teker alalım diye olmuyor diye. Bana çok tuhaf geldi fiyatı.
Neyse. Ne yapacağımızı düşünelim.
Aynen düşünelim bir. El arabası bulmuş arkadaşlar. <laughs> Daha
Aynen, lastiği, sopaları, bir de bu.
yani şu lastiği alsak daha pahalıya geliyor. Komple el arabasını alınca daha ucuza geliyor.
Evet, tuhaf bir şekilde. Hem bizim el arabası paslanmaya başladı. Çöp at.
<laughs> Öyle yapalım o zaman.
Bu daha çok paslanır. Öbürkü boyalıydı.
Evet ya. Bizimki siyah. Bu şey olmaz mı? Paslanmaz mı? Boyası moyası yok üstünde. Şu değil mi? Şu mu o? Yukarıda.
Hayır.
Ha değil mi?
Kurulusu yok bunun.
Şu sarı gibi renkli olan güzelmiş sanki.
Ya bunu eve kadar kim taşıyacak da ben taşımam.
Arabasız geldik, yürüyerek geldik.
Harbiden şunu alsak sadece.
Aslında sadece onu verseler soralım mı? Ee, yarı fiyatına bize bunu verin.
Yok ya, gerek yok.
Şu şey sizde kalsın desek.
Gerek yok, lastiği alalım geçelim ya, ben uğraşamam.
Ya bunu alacağız da el arabamızın.
Demir kolları var. Tahta kolları olsa bizimki gibi alırdım.
Hı.
Bunun demir kolları bir şeye yaramaz. Ağır kaldırdığın zaman bükülüyor hemen bu alüminyum.
Ama bizimkinden daha kalitesiz bu.
Evet.
Bizimki daha kaliteli. Şu şey güzelmiş. Şu el arabası güzelmiş. Ay o yeşil nasıl el arabaymış öyle. Şu sarı da güzelmiş.
O tam el arabası.
Kat olan.
Bunda indirim var şu an. Bu güzelmiş gerçekten ama bu da bu elli euro.
O da öbür al.
Normalde yetmiş euroymuş. Bu iki yüz elli euro. Tam arazi dört çarpı dört.
Ha, o bayağı şeymiş. Sen bir de şuna bak.
Ah.
Şu yeşile.
Bu da bin üç yüz kron.
bin üç yüz kron.
Süper ya.
Ama çok değişik bir şey. Nasıl bir el arabasıymış bu böyle? Bence bin üç yüz kron pahalı değil bu el arabasına.
Bak şişmeyen lastik bunlar.
Ha, bize şişmeyen lastik olsa daha iyi sanki. İkide bir lastiğin havası iniyor. Buna bir tane değil iki tane takmışlar. Bir tane bunu kesmez <laughs> diye. Güzelmiş. Ben şu sarıyı beğendim. O yeşil acayip büyük bizim için de.
Sanki araba alıyoruz ya.
<laughs>
Hasta etme adamı.
Ne diyor baba? Aynen, tekerimizi alalım gidelim hadi, otları atalım çöpe. Herkese ertesi günden tekrar <laughs> merhaba arkadaşlar. Biz hala bu neydi el arabasının tekeriyle uğraşıyoruz.
İkinciye değiştirdik.
Evet, olmadı aldığımız.
Bir otuz beş eurolundan aldık, olmadı. Sonra tekrar yirmi eurolundan aldım, o oldu. Sadece demirleri uzun geldi. Demirlerini kestim.
Kısalttın yani onu.
Demiri kısalttım.
Başımıza iş açtı bu ya el arabası. Aslında çoğu şeyi de attık ama yine de el arabası lazım. Niyetine girmişken yapalım dedik.
Şimdi daha iyi olacak. Hatta biraz daha kısaltsam olur.
O el arabasıyla beraber olan tekeri almadık. Onu söyledik mi bilmiyorum ama sadece teker almıştık şunu. O da uymadı. İkinciye değiştirdik. Artık bu olacak inşallah. Bugün hava güneş var ama soğuk. Bu sefer oldu galiba biraz daha kesince. Bizim el arabasının bacakları da biraz küflenmiş gibi değil mi? Gövdesi falan hala sağlam ama.
O küften bir şey olmaz ya.
Yani. Tabii normal yani küflenmesi.
Dışarıda duruyor.
Evet.
Şimdi oldu en azından.
İyi, artık el arabamız çalışmaya hazır. <laughs> O iyi. O içindeki delik birinin küçük, biri gel yok. İkisinde mi küçük gelmişti? Yani tuhaf. Aynı numarayı almamıza rağmen olmamıştı falan.
Evet ama Hamron markası. Bizimki e, Hard Hard mı neydi markanın berbat bir ismi var.
Ha, marka değişikliği olduğu için. Neyse inşallah el arabası eski eskiye kadar bu teker durur da sonra komple hepsini yenileriz.
Bu da olmasaydı yeni el arabası alacaktım.
Herhalde öyle yapacaktık çünkü yani sıkıldık. Uyumadığı için komple yenileyecektik herhalde. Tamam.
Oh mis gibi. Şimdi bununla otobana çık ya.
Şimdi <laughs> aynen. Oo, bayağı plakalı duruyor tekeri. <laughs> Buraları da zaten biraz biz temizlemiştik. O gün daha fazla uğraşamayacağız diye. Öyle yani. El arabamız da çalışmaya hazır.
Aynen, eski lastik çöp.
Biraz yıpranmış da. İkide bir. Sen ona hava da bastın değil mi yeni lastiğe?
Evet.
Evet, kompresi de havada basmış. Zaten havası şeydi, biraz yeni koymuşlar.
Aynen, atacağımızı atalım.
Aynen. Bugün hava da ne kadar soğuk ya. Güneş var ama buz gibi.
Berbat hava var ya.
Bilmiyorum kaç derece.
Gel güneşe geçelim.
Benim kahvem vardı elimde.
Kahven mi var dedim.
<laughs> Evet, şuraya koymuşum. Ya bilmiyorum ama hava on derece var mıdır? Yani yok herhalde. Benim kabaklarda bir tane bal kabağım var. Bakalım olacak mı? Armutlarımız da oldu. Döküldü hatta. Az kaldı ağaçta. Erikler falan bitti artık. Gördüğünüz gibi sonbahar geldi. Yapraklar da dökülmeye başladı. Bahçe mobilyalarını falan daha toplamadık ama toplayacağız yakında. Domatesleri toplayacaktım ben. Onları da daha toplamadım. Dün de hava aşırı derecede rüzgarlıydı. Bizim mobilyalar sağa sola uçmuş yine. Burada bayağı rüzgar olduğu için. Öyle yani. Bugün bahçede herhalde başka bir şey yapmayacağız değil mi şimdilik?
Yapmayacağız. Sadece pis otları falan toplayıp atacağız.
El arabasına koyup atacağız değil mi?
Aynen.
O kadar.
O kadar. Başka bir şey yok.
Başka bir şey yapmayacağız. Bir beş on dakika şurada güneşte otururuz herhalde. Videom kapanışını sen yapmak ister misin bugün? <laughs> Lütfedersiniz. <laughs>
Abone olmayı unutmayın. Kendinize süper iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Aynen, bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.